Terk edildin mi hiç peki?
E tabii canım. Hepimiz evet, terk edilmeyen hiç kimse yok arkadaşlar.
Tabii canım mı?
Burada bu dünyada Adriana Lima aldatılıyor, Beyoncé aldatılıyor.
Ben terk edilmedim daha.
Kaç tane sevgilin oldu?
3-4.
Benim de öyle bu arada, 3-4.
Kaç kere terk edildin? 4 diyormuş. <laughs> Seni kim terk edebiliyor ya?
Ben manyakmışım değil mi? Gizliyormuşum manyaklığımı. Ben de anlamıyorum.
İşte öyle değişik tipli insanlara aa falan yaparsan böyle olur. Siz bu çocukları üzüyorsunuz.
Doğru.
Doğru <laughs> diyorum.
<laughs> Ne diyebilirim ki, doğru yani.
Nasılsın harbi ilişkide merak ediyorum bu arada.
Değişir bu arada. Hani bizim etkileşimimize göre değişir. Karşımdakinin nasıl bir insan olduğuna bağlı. Sonuçta denge kuruluyor ya ilişkilerde. Hani bu arkadaşlık ilişkisinde de öyle. Atıyorum sen çok sinirli bir insansan ya da çok aktif bir insansan ben daha pasif bir insana dönüşebilirim. Ben çok pasifsem öyle de olabilir. Veya en iyisi bu arada dengede olmak. Hani ikisi de aynı oranda aktif ya da pasif neyse işte olmak. Bence. Onun için hani her ilişkimde farklıyımdır herhalde yani hocam, psikolog hocam.
Böyle